Selamlar değerli dostlar, Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. Şok marketlerde bir Ağustos'a kadar geçerli gıda temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Bu hafta bu indirimler raflarda bir Ağustos'a kadar bulabilirsiniz. Mis tam yağlı beyaz peynir beş yüz gram kırk üç elli. Lio salamura siyah zeytin yarım kiloluk kavanozunda otuz dokuz lira. Anadolu Mutfağı ithal pilavlık pirinç iki buçuk kiloluk ambalajı şokta bu hafta kırk beş elli. Tek süt dilimli tost peyniri bir kiloluk şeklinde yüz otuz iki T L. Kebir tereyağı yarım kiloluk doksan beş T L. Keskinoğlu Chicken Rings Lezita piliç çıtır halkalar, hangisini isterseniz tanesi yirmi bir elli. Şok aktüel gıda ve temizlik ürünlerini bu videoda sizlere haber veriyoruz. Diğer mutfak eşyaları çeyizlik videomuzda var, takip edebilirsiniz. C P Piliç Tenders acılı iki yüz yirmi beş gram kırk dört lira. Sleepy zeytinyağlı ıslak havlu doksan tane var içerisinde on sekiz yetmiş beş. Mon Amour Naturel Shine Likit Mat Ruj, tonları birbirine çok benziyor. Tanesi otuz beş elli değerli dostlar. Dermokil kağıt maske çeşitleri var. Ee, kolajen serumlu, C vitamini ya da hyaluronik asit serumlu olmak üzere her biri on üç lira. Raid Pure kokusuz sinek savar aerosol üç yüz mililitre seksen bir elli. Raid böcek savar Max aerosol üç yüz mililitre altmış dokuz lira. Raid sinek savar aerosol üç yüz mililitre kırk sekiz yetmiş beş. Finish ve Fairy markalı bulaşık makinesi tabletlerinde şok aktüel ürünlerde, e, bunlarda arkadaşlar yüzde yirmi beş indirim var. İhtiyacı olanlara duyurulur. bir Ağustos'a kadar geçerli şok indirimleri ve resmi katalog kampanyalarında Bingo toz çamaşır makinesi deterjanı on kiloluk iki yüz altı liraya geliyor. Bunda da yaklaşık bir elli T L'lik indirim olmuş. Cif Sprey Ultra Hız bir litrelik mavi olan genelde banyoda ve mutfaklarda kireç için. Turuncu olansa yağ çözme özelliği var. Mutfaklarda veya böyle barbekülerde, mangallarda, ocaklarda otuz bir otuz iki T L her biri. Cif tüm yüzeyler için temizleyici yedi yüz elli mililitre otuz iki lira. Cif krem amonyak yedi yüz elli mililitre limon ve ikili sünger fırsat paketi. Resimde gördüğünüz fırsat paketi yetmiş iki liraya geliyor.
yirmi beş T L ve üzeri alışveriş kampanyalarına bakalım. Şok aktüel ürünlerin klasik indirimleri. Pınar yağlı süt bir litrelik dörtlü kutusu altmış sekiz liraya geliyor kasa indirimleriyle. yirmi beş lira üzeri alışverişlerde Perwoll sıvı deterjan renkliler ya da siyahlar için birer litrelik ambalajları otuz dokuz liraya geliyor. Yine aynı kampanya kapsamında Burn kutu içeceği, enerji içeceği dörtlü kutusu elli T L. Eti Lifalif granola, vişne, kakao, fındıklı olmak üzere iki yüz gram kırk lira. Şarpan Blanco glutensiz ekmek iki yüz elli gram kırk T L. Banvit ya da Lezita'nın dilimli piliç sucukları dört yüz gram otuz üç yetmiş beş. Golf Royal Gurme dondurma sekiz yüz elli mililitre çikolatalı ya da orman meyveli altmış dokuz lira. Bien kakao krema dolgulu kruvasan beş kırk beş değerli dostlar. Ülker Biskrem Ekstra, bu da yüz seksen dört gramlık büyük ambalajında on beş T L. Ülker Halley Karadut marmelatlı iki yüz otuz altı gramlık yirmi iki lira büyük ambalajları. Saklıköy sütlü ve kremalı üçlü paketi on yedi elli. Yeni gelenler hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Beğen tuşuna basıp destek olmayı ve bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı unutmayın. Eticin lokmalık portakallı abur cuburlar arasında üçlü paketi yirmi dört lira. Mehmet Reis susamlı mini simit iki yüz gram yirmi sekiz T L. Cheetos Flamin' Hot yüz iki gram on dokuz lira. Eti Nero daha kakaolu dörtlü dört yüz kırk gram yirmi sekiz lira. Ülker Rondo'nun muzlu olanı sekizli paketi otuz liraya geliyor. Eti balık krakerde on T L. Şokta bunlar raflarda mevcut değerli dostlar. Eti Hoşbeş kakaolu ya da bitter çikolatalı gofret yüz kırk iki gramlık olanı on dört elli. Sprite iki buçuk litrelik otuz dört T L. Sprite'ın şekersiz olanı bir litrelik yirmi iki lira. Sprite'ın kutu olanı ise iki yüz mililitre on beş lira. Coca-Cola Zero bir buçuk litrelik şekersiz yirmi beş lira. Coca-Cola Creations Ultimate üç yüz otuz mililitre on sekiz lira. Bu da şekersiz sanki. Arko Men Cool tıraş kremi doksan gram yirmi üç T L. Arko tıraş kolonyası iki yüz mililitre otuz altı elli. Arko Men Klasik tıraş köpüğü iki yüz mililitrelik olan otuz elli. Arko Men Klasik tıraş jeli iki yüz mililitre otuz dört elli.
Off Pump Spray yüz mililitre kırk sekiz yetmiş beş. Raid Mat Tablet on tane var içerisinde otuz iki lira. Raid hamam böceği yemi altılı kutusu yetmiş üç lirayken Raid karınca yemi var ikili yetmiş üç T L. Raid Elektrosistem on gece yetmiş üç lira. Raid likit yedek gece kırk beş gece seksen bir elli. Raid Elektro Likit Sistem otuz gecelik, bunun da fiyatı seksen bir elli. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, abone olanlara, bildirimlerini açanlara çok teşekkürler. Yeni yayında, videoda görüşmek dileğiyle.